Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün içerisinde sizlerle beraber Rise Online içerisinde Name Change Scroll kullanarak isim değiştirme yapacağız. Hemen Name Change Scroll'umuzu almak için mağazaya ziyaret ederek sol üst köşedeki yerde Name yazıyoruz arkadaşlar ve buradaki 2750 KC karşılığındaki Name Change Scroll'u alıyoruz. Ben daha önceden aldım ve buraya düştüğü için şey yapmıyorum. Direkt buradan seçileni oyuna gönder diyorum arkadaşlar. Buradaki işlemimi tamamladım. Şu an içerisinde üzerime geldi. Hemen şurada da görebileceğiniz gibi. Hemen arkadaşlar Rise Master'a geliyoruz. Rise Master'a geldikten sonra karakter bilgisini değiştir diyoruz. Ve yukarıda gördüğünüz gibi Name Change var. Name Change'i tıklıyoruz. Ve ardından buraya tıklıyoruz. Name Change diyerek. Hemen buraya yazacağımız isme bakıyorum. Ne olabilir? LaurelLance diyorum. LaurelLance diyorum ve Name Change diyorum. Ve benden Name Change scroll'umu aldı. Ve gördüğünüz gibi yeni ismimiz LaurelLance olarak değişti arkadaşlar. YouTube sayfamızı takip edebilir, beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan çok teşekkür ederim.